Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere on tane basit seviyeli JavaScript projesini bitirdik ve sırada orta seviyeli on tane JavaScript projesini çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bu da ilk videomuz. İlk videomuz bu derste ben Pomodoro Timer yapmayı düşünüyorum. Önceden yaptığım gibi size ben göstereyim. Burada bir tane zamanımız var. Study yirmi beş dakika, ders çalışma, break de ara verme on dakika. Ben şu sayacı biraz hızlandırdım hemen efektleri ve sesleri göstereyim diye. Hemen başlayalım. Break'e bastığım zaman, timer çalıştığı zaman bir tane click butonu yani sesi geliyor ve bitince de bir tane zil çalıyor arkadaşlar. Hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi click'imiz çalıştı ve iki sıfırlayınca da zil çalışacak. Arkadaşlar böyle bir e, timer. Hani normalde bu kadar hızlı gitmiyor ama ben bilerek bunu hızlandırdım. E, o halde hemen başlayalım arkadaşlar. Bunu ben buradan sileyim. Arkadaşlar dersten önce ben e, Bootstrap kütüphanesini kullanmak istediğim için gittim Bootstrap kütüphanesinden e, C S S ve J, e, JavaScript kodlarını ekledim arkadaşlar. Siz de eklemek istiyorsanız Bootstrap kütüphanesinden ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben e, H T M L ile başlamak istiyorum arkadaşlar. Hemen zaman kaybetmeden. E, buradan şu, şu e, bunu almak istiyorum arkadaşlar. Buna da Bootstrap'tan grid diyerek ulaşabilirsiniz zaten. E, oraya grid de yazabilirsiniz. Soldan da aratabilirsiniz. Hemen body'nin altına geldim. Arkadaşlar bu konteynerımı yapıştırdım. Şu şekilde görünecek. E, arkadaşlar e, konteynerımı ekledim. Daha sonra bu konteynerim benim diyorum ki e, text, text center yani ortada görünsün. E, ve row ekledim. Konteynerımın e, altına bir tane ben böyle wrapper eklemek istiyorum. Bu wrapper'i divini siliyorum ve konteynerin divinin hemen altına yapıştırıyorum arkadaşlar. E, wrapper'imin içine geldim. Buraya diyorum ki Pomodoro Timer H bir etiketiyle e, arkadaşlar. Sonra e, row, row, row col dört arkadaşlar. Bu col dört, bunu column silelim. Bu col dört olacak. Daha sonra alttaki de col dört olacak ve bunun bir tane daha class'ı olacak. Timer ve I D'si de pardon.
I D'si de bunun timer olacak arkadaşlar. Bu timer'ın içine biz sıfır sıfır şekilde timer'ımızı, pardon pardon arkadaşlar, ee, burası boş kalacak. Burası boş kalacak. Burada bir şey olmayacak. Ee, bunun içinde bu yazacak ve e, bunun bununki de col dört olacak. Dediğim gibi, deminki dediğim gibi class'ı timer ve I D'si de timer olacak arkadaşlar. Bu şu column da boş kalacak. Yani ortada bizim bir saatimiz görünecek. Arkadaşlar, şu row'u tekrar alıyorum. Row'dan row'a gördüğünüz gibi şuradan row'u tekrar aldım ve kopyaladım arkadaşlar. Bunun altına yine bu col dört olabilir. Ve şunun ben e, şeyini değiştiriyorum. Col M D iki arkadaşlar. Şu timer'ı falan silelim. I D'yi de silelim. Böyle güzel bir görüntü elde edelim arkadaşlar. Biz buraya e, col dört, bu col iki. Buraya biz hadi diyeceğiz. Hani ders çalışma. Bunu biraz büyütelim. Daha sonra col e, M D, bu da üç arkadaşlar. E, büyük yazmışım, pardon. Col M D üç arkadaşlar. Bu da e, break, yani break, ara verme anlamında. Bunlar yüklenmedi mi? Heh, yüklendi ama hani e, konteyner gereği bu alt alta görünüyor. Sıkıntı değil. Yüklendi. Yani yan yana görünmesini istiyordum. Ben birazcık şöyle genişletince yan yana görünüyor arkadaşlar. Şimdi e, ya da birazcık genişletelim, öyle görünsün. Aynen şu şekilde görünebilir. Break. Arkadaşlar e, bu şu anda dursun. E, şu anda kodum bu şekilde. Main C S S kodlarıma geçeceğim. E, geçtim arkadaşlar. Container. Bir tane container'ım vardı. Ben buna bir tane background color falan eklemek istiyorum. Bunun background color'ı şu şekilde dört tane B B B diyorum. Böyle bir kod eklemek istiyorum arkadaşlar. Bunun yüksekliği elli V H olsun. Daha sonra border radius. Buna bir border radius ekleyelim. Biraz yumuşatalım kenarlarından. Border radius'ta yüzde kırk vermek istiyorum.
Daha sonra position relative, ben bunu biraz ortaya almak istiyorum. Niye böyle oldu? Kod düzenlemesinde bir hata alıyor arkadaşlar. O yüzden bu şekilde hata alıyoruz. Position relative, biraz ben yukarıdan yükseklik eklemek istiyorum. Top'tan yüz yirmi piksellik aşağı insin diyorum arkadaşlar. Ee, bunun da bunu şöyle text align'ı center yapalım. Text align'ı da center. Arkadaşlar, ee, container kısmı bu kadar. Sırada wrapper. Wrapper kısmımız var. Bunun hemen altından devam ediyorum. Container içinde bir tane wrapper'im var. Ee, wrapper'imin position'ı relative aynı şekilde. Ee, bunu birazcık ortalamak istiyordum. Ee, transform, zaten bunu ezberledik. Birazcık ortalayacağız. Transform translate eksi elli yüzde virgül eksi elli yüzde ve left elli ve top elli. Şekilde top elli dersek ortaya gelecektir sanırım. Bu şekilde ortaya geldi arkadaşlar. Bundan sonra e, wrapper'imin altında bir tane e, H bir var. H bir pardon. Bunun altına geliyorum. Bir tane H birim var. Bunun font size'ı elli piksel arkadaşlar. Pomodoro Timer elli P C yazdık. elli piksel olacak. Bu şekilde. Ee, daha sonra arkadaşlar e, H birimiz de bittiğine göre wrapper'imin altından devam ediyorum. Row ve timer vardı arkadaşlar hatırlıyorsanız. Şu anda işimiz şu anda işimiz wrapper'in altında row, row'un altındaki şu timer. Yani saatimle birazcık C S S'ini değiştireceğim saatimin. Ee, bunun font family'si bunun font family'si ne olsun? Bu şekilde Lucida Sans desek tamam olabilir. Alta inelim. Font size'ı da altmış altmış piksel desem biraz büyütmek istiyorum. altmış piksel ve font weight weight de altı yüz desem tamamdır herhalde. Font weight altı yüz arkadaşlar. Bu şekilde e, kodlarımız şu anda. Bu koddan sonra arkadaşlar e, Sıra JavaScript kodlarına geldi. Arkadaşlar, JavaScript kodlarından önce JavaScript kodunu biraz şu tarafa alayım. Şimdi ben şu study ve break'e on click eklemek istiyorum. On click yani ne olsun? On click study study break diyelim. Bu şekilde. E, aynı şekilde şu on click'i alıp buna da bunu da buraya yapıştıralım. Şimdi arkadaşlar, şöyle bir durum var. Pardon, neden böyle oldu? On click burada alıyorum ve bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi study'nin içine ben yirmi beş yazıyorum. Çünkü yirmi beş dakika bir ders çalışma süresi olacak ve break'in içine de on, on yazıyorum. Bu da benim e, on dakikalık bir ara vermem gerektiğini söylemek istiyorum. E, JavaScript kodlarıyla başlayalım arkadaşlar. İlk başta let e, minutes diyorum. Yani saniye. Daha sonra let e, second diyorum. Devam ediyorum. Arkadaşlar, bunları aldıktan sonra ben seslerimi almak istiyorum. Şu şekilde var click sound click sound diyorum, eşittir new audio arkadaşlar. Bu şekilde e, onun içine bakalım. Click sound'un ismi neymiş? Click nokta M P üç. Şunu biraz daha küçülteyim. Click nokta M P üç. Bunlar kullanacağım için bunları tanımlamam gerekiyor. Daha sonra aynı şekilde alttaki zil e, sesini de e, buna da bell diyelim direkt. Yani zil. Bu da bell nokta M P üç sanırım. Evet, bell nokta M P üç, bunu kapatabiliriz. Arkadaşlar, bunun altından devam ediyorum. Şimdi e, function, biraz alta inelim şu şekilde. Function arkadaşlar, bunu e, bunun için yazdım. Study break. Bunun için e, on click olduğu zaman study break x diyorum arkadaşlar. X dememin sebebi de içindeki yirmi beşi ve e, onu alması için bu şekilde yanlış yazdık. Arkadaşlar, function study break, break diyorum ve devam ediyorum. İlk başta minutes eşittir Ee, x minutes eşittir x, yani x'i alsın ve second da eşittir sıfır, sıfır sıfır alsın arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, arkadaşlar bunları verdikten sonra ben bunların e, tıklandık her tıklamamda değil de bir kere tıklayacağım. O da e, set timer, hani set interval olayına göre saate göre çalışmasını istiyorum. Bunun için var inter diyorum, eşittir e, set set interval diyorum ve function, bunun içinde de bir function arkadaşlar ve buna diyorum ki bin milisaniyede bir çalış diyorum arkadaşlar. Demin şu şurayı kısalttığım için hani burayı ne kadar kısaltırsam, yani on veya yüz yaparsam burası çok hızlı çalışır. Hani saniyede bir çalışmasını istiyorsam buraya bin yazmak zorundayım. Arkadaşlar var inter dedik. Şimdi e, bazı kontroller, pardon, e, bizim şurayı almamız gerekiyor şu anda. Şurayı bizim almamız gerekiyor. Kullanmamız için bir tane oraya kaldı. Bunun için de alalım. Var el diyelim eşittir document nokta get element by I D ve bunun ismi de neymiş arkadaşlar? I D'si timer. Timer'ımızı burada aldık. Şu an devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, ben if ile kontrol etmek istiyorum. Arkadaşlar ilk başta second e, eşit eşit sıfırsa, yani ikisinin de sıfır olma durumunu kontrol ediyorum. Yani bitme durumunu kontrol ediyorum. Ve e, şunu birazcık uzaklaştıralım. Minutes'te eşit eşit sıfırsa bunun ben şu anda e, şey olma durumunu kontrol ediyorum. Bitme durumunu kontrol ediyorum. Eğer sıfır sıfıra geldiyse clear interval, yani bu şeyi durdur. İntervali durdur demek istiyorum. Clear interval içine de inter bunu yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra diyorum ki gel el nokta inner el, yani buranın e, inner text'ine, yani içine bunu yaz. Bu da bu demek. Doğru mu gidiyoruz? Doğru gidiyoruz. Daha sonra ben rengini değiştirmek istiyorum. El nokta style nokta, hani demin background color vardı ya, background color eşittir red. Ve arkadaşlar son bir şey daha kaldı burada. Ee, zilimi, zilimi çalıştırmak istiyorum. Bell nokta play. Ee, bir de şurada ben bunu çalıştırmak istiyorum. Hani zilin, zilin click olayını kontrol etmek istiyorum. Click sound e, nokta play. Bunu bir kontrol edelim. Çalışacak mı acaba?
Yani buraya yapmadığım için break çalışmıyor doğal olarak. Tabii study de çalışmıyor. Buna bakalım. Ee, şu an tıklayabiliyorum. Buraya girebiliyorum. Ama neden e, olmadığına bakıyorum. Buna ben şu anda bir yirmi beş diyeyim şu anlık. Neden çalışmadığını bir kontrol edelim. Arkadaşlar e, kapatınca hemen hatamı çözdüm. Hatamız aslında şu. Biz direkt sıfır olma durumunu kontrol ettik ama hani bunun öncesinde ben tıkladığım zaman e, bir tane hani geri düşürmüyorum. Hani burada şu an hiçbir kodda e, şey yok. Nedir o? Hani bir azalt, bir düşür. Hani sıfır olunca hani bir koşullandırma, şartlandırma vermedik. Biz direkt demişiz ki sıfır second ve e, minus direkt sıfır olunca e, şey yap. Bunları çalıştır ama biz azaltacak kodu yazmadık. O yüzden e, benim ilk başta şu kodları yazmam gere gerekiyordu. Aslında o kodda kalabilir, orada hiçbir sıkıntı yok. Else if diyorum ki second e, second eşit eşit sıfır olduğunda arkadaşlar, ha, kodumuz şu anda burada başlıyor. Second sıfır sıfır olduğunda, pardon, second sıfır olduğunda e, diyorum ki minutes eşittir e, minutes eksi bir. Yani burası burası sıfır olduğu zaman, şu second sıfır olduğu zaman buradan bir düşeceğim ve geleceğim tekrar seconds'a, diyeceğim ki sen elli dokuz ol. Tekrardan elli dokuz ol. Bura bir düşsün, sen de elli dokuz ol diyeceğim. Ve bunu geleceğim buraya yazacağım. L nokta inner text inner text şöyle e, inner text'i eşittir backtick karakterleri içinde üstü parantezimi açtım. E, minutes diyeceğim ve noktalı virgül tekrar bu şekilde açacağım. Burada da second'ımı vereceğim arkadaşlar. Bu şekilde. E, bunu bir çalıştırmayı deneyelim mi? Çalışacak mı acaba? Şu anda yirmi beşten düşmesi lazım. Gördüğünüz gibi bir düştü. Ama devam ettirmedik. Yani şu anda devam ettirmediğimiz için çalışmıyor. Ee, diğer bir kodumuzu yazalım. Yine else if yine else if onda da second e, büyük, second'ın sıfırdan büyük olma durumunu kontrol etmek istiyorum. Burada da e, şurada olduğu gibi bunu alayım. Zaman kaybetmek istemiyorum.
Bunu aldım, buraya yapıştırdım. Bu sefer de minutes'ten değil de seconds'tan düşeceğiz. Second, second eksi bir diyeceğiz. Ee, ve bunu gelip tekrar bunu da buradan buraya tekrar yazacağım arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bir sıfır olma durumunda burayı kontrol ediyorum ve sıfırdan second sıfırdan büyükse de e, second'ı bir düşünüyorum ve yazdırıyorum arkadaşlar. Ve bunu da e, milisaniye cinsinden, yani saniye cinsinden, saatimden şu şekilde saatim gibi ilerleyecek arkadaşlar birazdan. Şimdi study'ye bastım. elli sekiz, elli yedi bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben ee, bunu yenileyim. Break. Break'e bastığım zaman çalışmıyor. Nedeni de şu arkadaşlar. Şu burayı da yirmi beş olarak görüyor. Ben bunun on olmasını istiyorum. X. X'i buraya yazdım çünkü diyorum ki study breaks içinde yirmi beş varsa X yirmi beş olacak. Burada break'e bastığım zaman da X on olacak ve devam edecek arkadaşlar. Şimdi break'e tekrar bir kontrol edeyim. Gördüğünüz gibi ondan düşüyor arkadaşlar. Şimdi zaman kaybetmeden şurayı ben ee, bir düşüreyim. Yani zamanı biraz kıs-, kısaltayım yani. Break'e bastım. Click çalıştı ve geri doğru saymaya başladı. Sıfırdan olacak. Ona bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfırda da e, çalışmasını durdurdu. Aynı şekilde study için de geçerli. Şunu tekrar yenileyeyim. Study'ye bastım. Ufak bir vaktinizi alacağım. Bu şekilde saatimiz devam ediyor. Aslında şu on, on yazan kısmı bir yapsaydım da daha hızlı olabilirdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saatimiz bu şekilde durdu. E, bugünkü dersimiz bu kadardı. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Ve e, ben kodlarımı biraz büyüttüm. Arkadaşımın bir tanesi kodlarımın görünmediğini söylemiş. Ve e, ben bunları GitHub'a da atıyorum zaten. E, başlarda atmıyordum ama sonra atıyorum GitHub'a. Hani GitHub'daki kodları da inceleyip bakabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler dilerim.